Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Duygu Özaslan'ın TikTok'ta yaptığı yeni akıma bakacağız arkadaşlar. Duygu Özaslan yanlışlıkla bir şey yaptı ve TikTok indirdi telefonu ve TikTok kayıt oldu ve TikTok hesabı açtı kendine ve bir dans yaptı. Canttouchthis, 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 nın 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 nın, nın, Canttouchthis. Bu şarkıyı biliyorsunuz arkadaşlar. O şarkıyla bir akım yaptı ve milyonlarca insan, milyonlarca bir sürü insan, bir sürü kişi o akıma ayak uydurdu ve Duygu Özaslan'ı gibi dans ettiler. TikTok'ta Duygu Özaslan akımı izleyeceğiz arkadaşlar. Uzatmadan direkt başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Duygu Özaslan yapıyor, ondan sonra bir sürü insan yaptı. Bir kere daha izleyelim Duygu Özaslan'ı. Şu anda bu akım trend oldu arkadaşlar. Evet, trend oldu. Canttouchthis. Canttouchthis. Bence net burada en güzel yapan Duygu Özaslan, bakın. Burada net en güzel yapan Duygu Özaslan. Çok tatlı olmamış mı? Bilge Su Işık var arkadaşlar şimdi burada. Bilfurcular şu an linç atacak hayvan gibi. Yeni seyircisini bilemem artık. Touch. Buna şarkı bir dans devam ediyor. Ve burada da Ali Biçim yapmış. Ali Biçim Show. Eski Late Night Show sahibi ablamız 35'lik. Ali Biçim yapmış. Bu adam efsane ya. Bir daha, bir daha, bir daha. Canttouchthis. Canttouchthis. Bunlar dezenfektan reklamı gibi yapmışlar. Ama ne alaka bilmiyorum. Kızın saçları çok beğendim. Canttouchthis. Canttouchthis. Abi şimdi yanımda Furkan olacaktı var ya, onunla beraber yapardık dans. Ama bir dahaki videoda belki bunlara birkaç tane TikTok videosu çekebiliriz Furkan'la beraber. Furkan ve Doğukan'la beraber kesinlikle.
Abi ne şu an daha Duygu Özaslan'dan daha güzel yapabilen yok. Ha Yaren Alaca, Merve Yalçın, Cem Özolmaz. Galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yine bir neyse. Sanırım. Şarkı çok iyi değil mi arkadaşlar ya? Bayağı sarıyor. Arkamdaki kulaklığın markası bilenler yazmış. Bilmiyorum. Bu demek ki kız değil mi ya? Burada saçlarını beğenmedim. Abi net herkes Duygu Özaslan gibi yapmaya çalışmış ama kimse Duygu Özaslan kadar tatlı ve çekici, seksi olmamış. Bulaşıkları yıkarken de TikTok çekmişler abi. Ters. Çok tatlı. Arkadaşlar burada sürekli ne yapıyorum diye sorarsanız burada benim kulaklık ses kısmı yer alıyor. Kısıyorum, açıyorum, ayarlıyorum. Çok gelirse eğer sesimi konuşurken kısıyorum o yüzden. Alışkanlık olmuş o da. İleride YouTube'dan para kazandığımda güzel bir kulaklık alacağım daha rahat etmemi amaçlı. Başta dönmesi bir saçma olmuş ya, ben şey yapamadım fazla. Bu kız da bayağı bir yerler fenomen olmuş, ünlü olmuştu. Bu kız TikTok'ta şey olarak biliniyor. Tek hiçbir yerine açmadan fenomen ünlü olan kız. Evet tatlı kız, yalan yok. Kick this. Kick this. Kick this. Kick this. Abi net Duygu Özaslan kadar güzel yapabilen yok şu ana kadar ya. Canttouchthis akımının kralı kesinlikle Duygu Özaslan'dır abi. Net. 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 <laughs> Ne yapıyorum abi ben ya? WhatsApp.
Yok ya, ben bunu beğenmedim. Daha yeni duştan çıktım arkadaşlar. Vücudum bebek poposu gibi. Ay, Ezgizem yapmış. Hayır, ikisini de beğenmedim abi. Direkt Merve Yalçın'ın olduğu şeyleri beğenmedim. Yani Merve Yalçın'la alakalı değil ama beğenmedim yani. Neden bilmiyorum ama beğenmedim. Orhan Çetin. Bunlar yeni evlenen çiftler. Kepa. Abi psikolojim bozuldu diyeceği şarkı çok iyi sarıyor arkadaşlar. Gerçekten sürekli hani şarkıyı dinlemek de psikolojimi bozuyor. Yani çiftlere göre güzel olmuş. Ev sweetim kazağım artık kendisi çok tatlı değil mi? Fitis. Bu süreye kadar izleyenler like'a da abone olabilir mi? Ve yoruma izledim yazarsa çok sevinirim. Gerçekten siz çok iyisiniz. Sizi öpüyorum. Hadi bakalım, kendi tek başına yapmış. Güzel mi? Kız olduğu için Merve Yalçın o mavi sivit çok hoş durmuş. Bunu yapmış abi. 3 kişi arka arkaya yapmışlar. Ha, bir daha izleyeceğim. Erkek kuaföründe de yapmazsın ya. Montu çok hoş. Bir kızın montuna bak, bir de benim ev halime bak abi ya.
Geç not this. Geç not this. La. Geç not this. Tarzını beğendim. Ya abi uzatmaya gerek yok. Hani net net Duygu Özaslan'ın en güzeli. En tatlısı ve bu şey, bak benim ayakkabılarım çok fazla. Kıskanın havasında arkada ayakkabılarını göstermiş. Ama net en tatlısı bu. Başta gülmesi direkt orada like attırıyor sana. Ve Ali Biçim'in yapması efsane. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar Duygu Özaslan akımını izledik sizlerle beraber TikTok'ta. Umarım eğlenmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Sağ alttan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.